Merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. 3. bölüm sanırım, bilmiyorum. Abi ben bölümü kaç yazacağım şimdi? Tabi bu video gelecek mi o da şeyde. Neyse, Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu an ezan okunuyor. Dışarıdan ezan sesi geliyorsa biraz idare edeceksiniz. Şimdi ezana da bir şey diyemiyorum ve oyuna VIP girdi. Ne kadar güzel. Şurada bir 15 saniye falan kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Burada abi bana niye hep bunu veriyor? Çok da bir şey vermedi. Bana speed ve şey veriyor arkadaşlar. Oradaki sandığı almayacağım. Bana speed ve jump boost 3 veriyor. Bak şuralarda, şurada. <gasps> Orada az kalsın. Yürü. Burada rota genellikle bura oluyor. Biri gelmiyor, güzel. İlk şu uçağı alalım. Ezan sesi ayda. Kır şunu. <gasps> Abi gitti eşyalar. Çık şuradan. Heh. Şöyle. Oo, diamond. En sevdiğim. Şöyle hepsini aldık. Şimdi şuradan bak, oradaki kafalı almadığıma pişman oldum. Hangara gidelim. Şöyle. Şu altın kılıçtan nefret ediyorum ya. Aç şurayı, aç. İlk şuraya alalım. Şu Minecraft Pocket de. Oo. Gizli sandıklar gelse ne kadar güzel olacak ya. Yemin. Yemin ki çok güzel olacak da. Getirmiyorlar. Bilgisayarda şurada bir sandık vardı sanki. Öyle hatırlıyorum. Neyse biz yukarı çıkalım. Hop. Buranın da böyle olmasına gıcık kapıyorum. Çık. Şuraydı değil mi? Bura değilmiş, şuraymış. Ben oraya çıkarım hacı. Şimdi abi ama ayıp ya.
Abi ya. Sen beni uğraştıracaksın mı? Oha canım gitti. Beni oraya uğraştıracaksın değil mi yine? Allah Allah. Şu oyunda büyü masası kullansan güzel olur. Yalandan koyuyorlar. Şunu al, şunu al. Sırt durumu berbat. De idare eder yine. Bir tane daha diamond. Şuradaki yere gidelim ben. Abi speed var diyor. Ben speed'in pek de olduğunu sanmıyorum. Bu arada telefon parlaklığı açık mı? Açık. Hatta biraz daha açalım. Bir sürü bildirim var ya. Burada yoktu. Şurada sandık, crafting table, onun arkasında da sandık vardı yerde. Evet yokmuş. Oha. Bravo lan buna. Diamond kürek mi yapsam? Bilmiyorum ki. Şurada şey var arkadaşlar. Bilgisayarda burada şey oluyor. Şurada bir yer var. Ne oluyor dostum? Benim eşyalarım yine gitmedi. Güzel. Bir ortaya gidelim. Bir ortaya ama taş kılıç da. Aa. Gel. Gel buraya dostum. Fazla acımayacak, gel. Ya fazla acımayacak diyorum, gel. Şimdi uçağa gitsem. Şu ortaya bir bakalım. Sıkıntı. Gidelim biz. Şöyle. Ooh, it is big show. Ooh, it is big show. O geliyor mu, gelmiyor. Hadi bir diamond. Oh. Hayır. Abi hayvan gibi demirim oldu. Ama hala don zırh durumu kötü. Ama demir kılıç mı yapsam? Şey mi?
Chest plate mi? Bence demir kılıç yapayım. Bir git, bir gitse var ya. Söylerim, yemin ederim ki söylerim. Şu hangara gidelim. Oradan da inşallah demir çıkar. Bu kapıyı ben kapattım mı hiç hatırlamıyorum. Abi ben bu kapıları kapattım mı? Hiç hatırlamıyorum. Evet, bok çıktı. Şöyle gidelim. Orada adam mı gördüm ben? Bana mı öyle geldi? Ya lanet girsin ya. Üf. Allah Allah. Şunu ya. Hop. Burada sandık vardı diye hatırlıyorum. Allah. Uf, ne kalbim gidiyor ya. Bunda hiç yoktu ya. Aynen. Ama abi yemek var mı? Var, Allah'a şükür. 6 tane var aslında. Şunu alalım. Bunu kaçırdın mı sandınız? Buradan tırmanır mı? Sen nasıl jump? Heh. Şu. Tamam. Ya lanet girsin ya. Lanet girsin sana. Aşağı inelim şöyle. Bir kek çıksa iyiydi yine. O da çıkmadı. Şimdi gidelim böyle. Saf saf. Aa, orada bir sandık var. Buraları iyi bilmiyorum. Ne olacağı belli olmaz. İyi bir şey. Ama bak beni... Ana! Zırhım gitmiş. Ben de sen oraya geri mi götüreceksin yine? 9 demir. Ya niye benim karnım ya? Ben Mike ayda tüh ya, chestplate yapacaktım. Abi şu elemanı alalım bir. Ha, o bir ölsün aynen. Ben gelen mi? Ha, siz öldürün. Gel.
He. Oo, ben kazandım. Yeah. Daha ilk oynayışımda. Güzel bir el oldu. Korktum lan. Güzel bir el oldu. Kazandık. Yeah. Türkiye. Türkiye hatta. Türkiye'li değil. Güzel bir el oldu. Kazandık. Hak ettik de o kadar. Ama o gıcık şeyler. Gıcık şeyler gitti. Burada böyle bir yer. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdilik hoşça kalın. <gasps> Arkadaşlar yanlış şey tıkladım. Pardon. Neyse, bye.